Tiranlılar için günlük yaşamın vazgeçilmezi ise kahve. Kentin hemen her noktasında uygun fiyata kahve içilebilen bir dükkana rastlamak mümkün. Tiran'da parkların müdavimleri ise birçok kentte olduğu gibi emekliler. Sıcak günlerde temiz hava almak isteyen emekliler satranç ve domino oynayarak vakit geçiriyor. Tiran'da yaşamın nabzında temsilcimiz Gençer Tatar tuttu.
Arnavutların günlük yaşam aktivitelerinin ayrılmaz bir parçası kahve tüketmek. Hal böyle olunca başta başkent Tiran olmak üzere ülkenin tüm şehirlerinde yaşayanların en uğrak yeri de kafeler oluyor. Bu sebeple Tiran'da her 6 dükkandan biri kafe olarak hizmet veriyor. Neredeyse günün her saati dolu olan bu adreslerde kahve fiyatları da oldukça düşük. Örneğin bol köpüklü bir Türk kahvesi içmek isteyen Tiranlıların 1,5 lira ödemesi yeterli. Arnavutların günlük yaşam aktivitelerini geçirdiği bir diğer adres parklar. Ancak bu parkları diğerlerinden farklı kılansa müdavimleri.
Arnavutluk'un başkenti Tiran'da genellikle emekliler kimi satranç, kimi domino taşlarıyla, kimi de birbirleriyle sohbet ederek bu gibi parklarda boş zamanlarını değerlendiriyorlar.
Që bere
Güneşli günlerde parklarda bir araya geliyoruz. Bir kısmımız inşaat ve maden mühendisi. Tren makinisti arkadaşımız bile var burada. Evde sıkıntıdan patlayacağımıza parklara gelip oyun oynuyoruz. Aslında Tiran'da bu gelenek her zaman vardı. Sadece Tiran'da değil, Arnavutluğun başka şehirlerinde de bizim gibi emeklilerin buluşma yerleri olan parklar var.
Kur shkojmë atje me katër katë. Qa që bere qavës, Allah pim bere qavës, bere qavës.
Domino oynamayı da çok seviyorum. Ancak arkadaşlar beni oyuna almadılar.
Nuk qahe.
Çünkü buluşmaya biraz geç kaldım.
Nuk na duam shumë se pra dynja jemi, nuk na hym punë lekët shumë, jo, nuk na duam shumë.
Oyuna dahil olamayan emekli Tiranlılar da seyirci olarak arkadaşlarına katılıyor. Kimileri oyun kazanmanın mutluluğunu yaşarken, kimi de şanssızlıktan dert yanıyor.
Fëmijët i kisha akoma të vegjël, u detyrova.
Burada hepimiz arkadaşız. Vakit geçirmek için İskambil ya da domino oynuyoruz. Kahvehanelere gitmeyi sevmiyorum. Burası daha ferah, havadar, üstelik de ucuz.
Punova inxhinier.
Tiran'da günlük yaşam aktivitelerini parklarda oyun oynayarak geçiren emekliler, ülke kültürüne de renk katıyor.